Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla karşınızdayım. Sizler için Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Murat Yıldırım ve güzeller güzeli hanımefendi eşi İman Elbani'den özel sahnelerinden, fotoğraflarından, yepyeni görüntülerinden sizler için hazırlayıp kanalımda sunuyorum. Yaptığım videolardan memnun kalıyorsanız kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Paylaştığım en son videoları beğenmeyi, yorum yapmayı, kanal izlemede kalmayı unutmayın.